Kaçakçılık ile mücadeleye yönelik iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilen yirmi dokuz bin beş yüz elli bir operasyonda kırk üç bin otuz bir kişi gözaltına alınmış, beş yüz altmış sekiz kişi adli makamlar tarafından toplanmıştır. Bu operasyonlarda beş milyon yedi yüz doksan beş bin altı yüz kırk üç litre kaçak akaryakıt, yedi milyon yedi yüz yetmiş bir bin iki yüz yetmiş beş paket kaçak sigara, geçen yıla göre yüzde yirmi bir artış, iki milyon beş yüz doksan beş bin iki yüz elli sekiz litre kaçak alkollü içki, iki bin yirmi bire göre yüzde yetmiş dokuz artış ele geçirilmiştir. Asayiş verileri iki bin yirmi iki yılında mal varlığına karşı meydana gelen önemli olaylarda elli sekiz bin iki yüz yirmi bir evden hırsızlık olayının geçen seneye göre yüzde yedi nokta sekiz puan artışla yüzde elli yedisi, yirmi beş bin yedi yüz seksen iki otodan hırsızlık olayının geçen seneye göre dokuz nokta üç puan artışla yüzde kırk üç nokta dokuzu, yedi bin üç yüz seksen oto hırsızlığının geçen seneye göre beş nokta dokuz puan artışla yüzde yetmiş iki nokta yedisi, kırk yedi bin altı yüz yirmi altı kurumdan hırsızlık olayının geçen seneye göre altı nokta dört puan artışla yüzde yetmiş üç nokta üçü, on beş bin beş yüz seksen beş gasp yağma olayının geçen seneye göre artışla sıfır nokta üç puan artışla yüzde doksan beş nokta yedisi aydınlatılmıştır.